Ne oldu, niye ağlıyorsun? Yoksa Ali mi yol verdi?
Kimsenin yol verdiği falan yok. Ben ayrıldım. Hem Ali'ye kalsa o dünden razı.
Ne oldu? Hayallerin tatlı geldi değil mi? Sana söylemiştim. Ali'nin aklını bulandırma demiştim.
Sen neden hala Ali'nin aklını bulandıramıyorsun?
Anlamadım.
Nesini anlamadın? Sürekli Ali'nin etrafındasın. Sürekli yemekler yapıp götürüyorsun. İzin verse evinden çıkmayacaksın. Bunlara rağmen hala Ali'nin aklını bulandıramadın. Neden?
Ben senin gibi taktik maktik yapmam. Neysem oyum.
Ha o yemek taşıma olayları insaniyetten yani. İyiymiş.
Ayrılmışlar.
Hocam. Hocam. Hocam.
Hüdaverdi.
Sevda abla bunu sana vermemi istedi hocam.
Borcumun bir kısmı burada. Geri kalanını da en kısa zamanda ödeyeceğim. Her şey için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak lütfen. Sevda.
Kötü bir şey yok değil mi hocam? Sevda abla hep ağladı.
Ağladı mı?
Ağladı hocam. Ben de ağladım. Ali'ye iyi bak dedi. Söyle ona sana sucuklu yumurta yapsın. Çok iyi yapıyor dedi.
Sen nerede gördün Sevda'yı?
Bizim parkta hocam. Parka geldi.
Tuğçe Hanım. Sevda'yı gördünüz mü?
Yo, görmedim.
Ama buraya geldiğini söylediler.
E demek ki işten fazla izin alamadı. Döndü.
İş derken?
E çalışıyor Sevda. Uygar Bey'in ajansında işe başladı. Ama ben size Sevda'yı rahat bırakmanızı söylemiştim. Sanırım dinlemeye niyetiniz yok.
Uygar'ın ajansı mı? Bu imkansız.
Aran Ajans. İnanmıyorsanız gidip bakın. Ben oradan geliyorum. Da bence yormayın kendinizi. Tamam. Sevda'nın kafasını karıştırdınız. Ama artık her şey Sevda için çok net. Tercihini yaptı. Uygar Bey, işlem tamam. Geliyor.
Güzel. Gelsin bakalım.
Duygu kızım bir saattir sesleniyor.
Ali, sana olan hislerimi daha fazla saklayamayacağım. Seni o bayram sabahı mahallede gördüğüm günden beri seviyorum. Tercihlerine saygı duyduğum için hep hayatının kıyısında durdum. Seni uzaktan severek bekledim. Yine öyle olacak. Bunları yazarken senden bir şey bekliyor değilim.
Ne yapıyorsun sen anne? Ver şunu.
Sen hala o adamın peşinde mi dolanıyorsun Duygu?
Anne. Hemen çık odamdan şimdi.
Sen kendi gururunu düşünmüyorsan ben ne yapacağımı biliyorum.
Anne ne diyorsun sen?
Gidip o adama her şeyi anlatacağım diyorum. Yüzüne yüzüne söylesin seni sevmediğini. Belki o zaman anlarsın.
Eğer böyle bir şey yap anne, bir daha asla yüzümü göremezsin.
Ne oluyor yahu?
Şimdiye kadar hiçbir şeye karışmadın, şimdiden sonra da hiçbir şeye karışma İlhan.
Anne?
Duygu. Kızım ne oluyor? Ne bu hal? Duygu ne oluyor?
Baba.
Ne?
Annemi durdurmamız lazım baba.